Adana'da elektrikli sobanın devrilmesi sonucu yangın çıktı. Dumandan etkilenen anne, baba ve ikiz çocuklardan biri hayatını kaybederken diğer çocuk hastanede ölüm kalım savaşı veriyor. Yüreğir ilçesine bağlı Köklüce Mahallesi'nde anne Nazan, baba Enis, 2 yaşındaki ikiz kardeşler Demir ve Kaan Lamba gece yeni yıla girdikten sonra elektrikli soba açık halde uyudu. Sabah saat 06 sıralarında bir komşu dışarı çıktığında Lamba ailesinin evinin yandığını görüp hemen itfaiye ekiplerine haber verdi. Ekipler kısa sürede müdahale edip yangını söndürdü. İçeri giren ekipler anne, baba ve ikiz kardeşleri çıkardı. Olay yerine giden sağlık ekipleri anne, baba ve ikiz kardeşlere müdahale etti ancak dumandan zehirlenen anne, baba ve ikiz çocuklardan Kaan'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Durumu ağır olan Demir Lambayı ise itfaiye ekiplerinin dakikalarca yaptığı kalp masajı hayata döndürdü. Demir Lamba daha sonra Adana Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Hayatını kaybeden anne, baba ve çocuk otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis ise yangınla ilgili inceleme başlattı.
Sabaha karşı yangın çıktı. Ev yangını. Sabah 4-4.30 arası. Mücadele etmeye geldik. Bayağı bir alevler sarmıştı yani. Duman olmuştu. Aile içerideydi, kurtarmaya çalıştık. Vatandaşlar da kurtarmaya çalıştı aile olarak. Yalnız müdahalemiz biraz zayıf geldi. Camları patlattık. İçeri girebilmek için. İçeri girdiğimizde zorla bir mücadeleye girdik ama çıkartana kadar yani yaşıyor ve yaşamıyorlar gibilerdi. Anne baba iki çocuk. Anne baba şu an bir de bir çocuk vefat etmiş. Şu anda bir çocuk da yoğun bakımda. Diğer iki çocuk da bir oğlan bir kız da anneannesi gilde kaldılar. Ondan sonra hastaneye götürdüler. Müdahalemiz böyle oldu.
Peki yangın nereden çıkmış?
Yangın şu an araştırma yapıyorlar. Bildiğimiz kadarıyla elektrik sobası olması lazım. Tahminlerine göre. Yani mücadele etmişler çıkmak için ama çıkamamışlar.